Arkadaşlar merhaba, ben Aziz Batın KORKMAZYİĞİT. Bugün C plus ödevlerimden bir tanesi olan yemek menüsü kodlamasını öğreneceğiz beraber. İlk başta yine main komutu ve bu sefer while komutunu kullanıyoruz. Bir önceki videomuzda öğrendiğimiz while komutunu. Int gün, yani bilgisayarımıza günü hafızalandırmasını istiyorum. Printf herhangi bir günün hangi e, sayıya bağlı olduğunu, tanımlı olduğunu, yani bir pazartesi, beş cuma, dört perşembe gibi yedi günü yedi farklı rakama yazması için kodladığımız bir kısım. Printf'in ilk başta bize hangi günün menüsü olduğunu soracak. Ve ilk başta gösterecek. bir pazartesi, iki salı. Sayı giriniz, çıkmak için eksi bir giriniz diye yazdırdık bilgisayarımıza. Sonra taratıyorum. Kullanıcı hangi günü girdi? Yani hangi sayıyı girdi? birden yediye kadar olan kısım. Koşul kılıyorum bilgisayarıma. Gün başı bir diyorum. Switch'te bizim işleyeceğimiz, yani günleri göreceğimiz kısım. Ve burada case komutunu kullanıyoruz. Yani bu kadar printf'i bizim hafızalandırabilme ve aynı şekilde sonuca teker teker çıkarılabil-, çıkarabilmemizi sağlayan bir komut. Şimdi bilgis-, kodumuzu çalıştıralım. Derle ve çalıştır diyorum. Evet. Burada yazdı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Bunların yanında pazar kaçıncı gün, perşembe kaçıncı gün bunları soruyor. Hangi günün menüsünü istiyorsunuz diyor. Sayı giriniz diyor. Çıkmak için de eksi bir giriniz diyor. Ben salı gününü merak ettim. Tıkladım. Fırında tavuk, patates varmış. Çıkmak için eksi bir giriniz diyor. Eksi bir diyorum. Gördüğünüz gibi. İyi günler arkadaşlar.